Devlet Su İşleri 9. Bölge Müdürlüğü görevine İlker Arslan atanarak görevine başladı. Devlet Su İşleri 9. Elazığ Bölge Müdürlüğü görevine İlker Arslan atandı. 1974 İstanbul doğumlu olan İlker Arslan, Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği mezunu. Meslek hayatına 1996 yılında özel firmalarda saha mühendisi olarak başlayan Bölge Müdürü İlker Arslan, 2000 yılında DSİ 23. Kastamonu Bölge Müdürlüğü'ne bağlı DSİ 232. Zonguldak Şube Müdürlüğü'nde kontrol mühendisi olarak memuriyet hayatına başladı. 2011 yılında ise DSİ 5. Ankara Bölge Müdürlüğü'ne bağlı DSİ 54. Çorum Şube Müdürlüğü görevini 2015 yılına kadar yürüttü. Arslan 2015 yılında Ekim ayında DSİ 3. Eskişehir Bölge Müdür Yardımcılığı görevine başlamasının ardından DSİ 9. Bölge Müdürlüğü görevine atanan İlker Arslan, 13 Ekim 2016 tarihi itibariyle DSİ 9. Bölge Müdürlüğü görevine başladı.